Elif çabuk. Tuttuğun andan itibaren.
Hızlanmanız lazım, hızlat. Kaç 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 kaç.
Biri vuruldu.
Kaç kaç.
Neden çay almadın?
Koş koş koş. <laughs> Yo, vurdular mı seni? Dinlen biraz bakayım sen. Meleksu hızlatman lazım topu. Topu hızlatman lazım.
Şu andan vurdular.
Kolu, ayağından mı vuruldun sen? <laughs> Ayak yok. Elle atacaksın. Ayak yok.
Böyle kaldım. Böyle yapacağım ben.
Ah, Ayşe de vuruldu. Ayşe kenara geç. Yusuf say, tamam mı? 10 tane sayacaksın.
Kaldık 10 kişi.
Sonra kızlar ortaya geçecek.
Hadi.
Oo, bu kızlar güzel oynuyor ha. Yakala Kayra, yakala.
Yakaladığın at, at. Görmeden at.
Şaşırtın şaşırtın. Yakala Kayra, yakala.
Yere atıyor. Bir dakika, benim bağcım açılmış.